Maksut'u gittiği her yerde takip ettik. Görüştüğü herkesi kaydediyoruz. Herifin boş durduğu yok.
Hücre evine yakın bir kıraathane var. Oraya çok sık uğruyor. Ya bir örgüt elemanıyla görüşüyor ya da gençlerle toplantı yapıyor.
Dün evine tek başına gitmiş. Peşine kimseyi takmadan. Kısa süre kalıp çıkmış.
Kimler var evde peki?
Karısı Zilan ve onun kız kardeşi. Kadın böbrek hastasıymış.
Örgütte birinin evlenmesine kolay kolay izin vermezler.
Her yere korumayla giden adam oraya niye tek gitsin?
Baskını bu adrese yaparsak direnişle karşılaşmayız.
Dur lan dur! Dur! Polis! Kıpırdama!
Seni yalnız yakalamak da varmış. Ha?
Ne oluyor ya?
Köpeklerin yalnız mı bıraktı seni?
Ne yapmışız ki?
Beyler yeri değil. Alın hemen arabaya, daha uzun uzun konuşacağız nasıl olsa.
Yürü.
Ne istiyorsunuz?
Örgütte senin üstünde kim varsa kod isimleriyle birlikte hepsini yaz.
Bunları bildiğimi nereden çıkardınız? Ben sadece bir askerim. Siz patronun ben olduğumu zannediyorsunuz. Bakın ben sandığınız gibi başkan falan değilim. Ama size her şeyi bilen birini veririm. Bütün sorularınızın cevabı onda.
Kim?
Bedran.
Ne Bedran'ı ya? Ölmedi mi?
Mesut öldüğünü söyledi.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ha? Bak, bu sorgunun şeklini hemen değiştirebilirim. Derhal.
Yemin ederim doğru söylüyorum. Karakol saldırısının emrini de o verdi.
Peki ya Urfa'da olanlar?
Oradan yaralı kurtuldu. İsim verin dediniz, verdim işte. Bedran hayatta ve İstanbul Teşkilatı'nın başında.
Yaşadığını bilen çok az kişi var. Sadece biz değil, örgütten birçok kişi Bedran'ın öldüğünü sanıyor.
Biz de düne kadar bilmiyorduk. Onu aramıyorduk bile.
Eğer Mirza evleniyorsa Bedran ne yapar eder o düğüne katılır. Küçük kardeşine çok düşkün olduğu söyleniyor.
O halde yapılacak belli. Temle ortak operasyon. Düğüne sızılacak ve Bedran mümkünse canlı şekilde paket edilecek.
Zor iş Rıza. Hele ki canlı almak.
İfadesi çok işimize yarar.
Tabii önce kendi canınızı düşüneceksiniz.
Bu Bedran olayı doğru mu?
Evet. Doğru.
Neden sizden duymadım?
Uzak olmak istiyordun, unuttun mu? Haberin olsa ne olacaktı?
Müsaade varsa ekibe geri dönüyorum baba.
Bedran o kadar önemli yani ha?
Başladığım işi yarım bırakamam. Peşine düşeceksek beraber düşeceğiz.
Ne dersin başkomiserim?
Başımızın üstünde yeri var Rıza Baba. Benim için bir sakıncası yok, gelebilir.
Allah razı olsun başkomiserim.
Bir daha aynı şeyleri yaşamayalım. Dönüyorsan temelli döneceksin. Tüm varlığınla. Bundan sonra istesen de çıkamazsın. İzin vermem.
Kabul. Hepsine kabul.
İçeri sızdık baba.
Hadi göreyim sizi Hüsnü.
Şüpheli hala yok.
Belki bizi gördü vazgeçti gelmekten, ne dersin?
Boşuna mı uğraştık bu kadar abi?
Alo. Ya ben seni duymuyorum. Şimdi söyle.
Abi biz sizin tatlıları getiremedik, kusura bakmayın.
Nasıl?
Polis aracı bağlamış, bizim çocukları da içeri atmış. Sizin tatlıları getiremedik. Kusura bakma abi. Bizlik bir şey değil yani.
Lan buradasınız ya işte. Gördüm ben sizin elemanları.
Yok abi, polis el koydu arabaya, yanlışın var.
Beyler, sizinle içeride konuşmamız lazım biraz.
Ne oldu? Neden acaba?
Anlatırız. Gelin.
Bu nereden çıktı şimdi?
Fark edilmiş olmasınlar.
Neyin peşinde bunlar?
Yalnız bırakamayız. Ben çıkıyorum.
Mesut, sakin ol. Sakin ol.
Kardeşim sizin için uğraşıyoruz burada biz ya.
Abi, ya
Yani bir sorun varsa söyle bakın.
Kimin adamısınız lan siz ha?
Bakın.
Ne diyorsunuz abicim, biz ekmeğimizin peşindeyiz.
Neyin hesabındasınız lan?
Ha beyefendi, beğenmediyseniz değiştirebiliriz ya. Tatlıyı mı beğenmediniz?
Oğlum ne anlatıyorsunuz siz bana ha?
Bedran! Bedran! Mesut! Sıkın ulan, sıkın!
Hüsnüler ateş hattında.
Ali kurtar onları oradan. Kurtar!
Açılın, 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 rahatlatın şurayı.
Usta, usta!
Ha?
Yine kaçtı namussuz.
Yine buluruz usta. Daha bitmedi, daha bitmedi.